Fonksiyonlarda soru çözümleriyle devam ediyoruz. Ee, bakın bu tarz ifadeleri gördüğümüz zaman e, buranın altını çizmemiz önemlidir. Yani e, f bileşke g x altı x eksi on beş, bunun altını ne yapıyoruz? E, çiziyoruz ve şu ifademizi aşağı alıyoruz. E, şu ifade şu demektir. F'nin içine g'yi yaz. Bakın f'nin içine gx'i yaz. F'nin içine gx'i yazıyoruz. O da eşittir altı x eksi on beş. E, en önemlisi bunu bu şekilde yazmamız. Hemen yerine koyuyoruz. Bakın f'in içine gx'i yazıyoruz. Bize gx fonksiyonu verilmiş mi? E, bakın fx verilmiş ama gx verilmemiş. Her zaman verilmiyor. O zaman gx'in ne yapacağız? Kendisini yazacağız f'in içine. F'imiz belli. Bakın f'in içine gx'i yazacağız. Kalemi değiştiriyorum. Fx dört. dördün içine neyi yazıyoruz? X gördüğümüz yere gx'i yazacağız. Gx fonksiyonunu yazacağız. Ve kapatıyorum. E, artı altısı var. Artı altı. O da eşittir altı x eksi on beşe. Bu işlemi bu şekilde yazdığımız zaman e, büyük oranda bitmiş oluyor. E, şu altı buraya ne olarak geçer? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Artıdır, eksi olarak geçer. E, burada ne kalır? dört g x o da eşittir e, altı x on beş e, artıdır, eksi olarak geçer. on beş eksi altı eksi yirmi bir. Eksi yirmi bir şeklinde gelir. Çarpmanın tersinin bölme olduğunu biliyorsunuz. Yani her iki tarafı bilinmeyen yanındaki sayıya bölüyoruz. Bilinmeyen yanında ne var? dört var. Burayı dörde böldüğümüz zaman şuraya da dörde bölmemiz gerekiyor. Ee, bakın şu ifadeler birbirine ne yapar? Götürür. dörtler gitti. Gx fonksiyonunu bulmuş olduk. Bize de sorulan zaten gx fonksiyonudur. Gx bu durumda ne çıktı? altı x eksi yirmi bir bölü dört şeklinde bulunmuş olur. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Fx eşittir dört, dört eksi iki x. Yine reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Bu sefer g ikiyi soruyor bize. Ee, yine altını çizeceğimiz yer önemli. Bakın şunun altını çiziyorum. G bileşke F var. Şunları bu şekilde yazmamız önemli. Ee, G'nin içine neyi yazacağız? Fx'i yazacağız. G'nin içine fx'i yazıyoruz. Eşittir yedi x artı beş. E, G'nin içine fx'i yazıyoruz. G fonksiyonu verilmiş mi? E, verilmemiş. Bakın G yine verilmemiş. E, hemen ne yaptık? G'nin içine fx'i yazıyoruz. Şu şekilde G fonksiyonumuz E, G eksi ikiyi soruyor bize. Yani G'nin eksi iki olmasını istiyor bize. Yani fx'in eksi iki olması gerekiyor. Şu ifade, şu ifade ne olacakmış? Eksi iki olacak. E, fx o zaman fx gördüğümüz yere eksi iki bul koyuyoruz. Yani f eksi ikiyi buluyorum. F eksi iki eşittir dört eksi eksi iki. E, şunu şu şekilde yapalım. Fx bize verilmiş. Bakın fx verilmiş. E, fx'i yazıyorum. G'nin içine e, dört eksi iki x. dört eksi iki x eşittir yedi x artı beş ifadesini yazıyoruz. Şu ifadenin bize eksi iki olmasını istiyor. Şu ifadenin bizde ne olmasını istiyor? Eksi iki olmasını istiyor. E, şunu siliyorum. Şu şekilde yapmayacağız. E, yani G'nin içine fx'i yazıyoruz. Bakın G'nin içine fx'i ne yaptık? Yazdık. Fx bize verilmiş dört eksi iki x. E, bize g eksi iki soruyor. Bu ifadenin ne olmasını istiyoruz? Eksi iki olmasını istiyoruz. E, bunu eksi iki yapan değeri yani zihinden de bulabilirsiniz. E, bakın şuraya ne koyarsanız üç koyarsanız iki kere üç altı, dörtten altı çıkarsa eksi iki bulunur. Ama biz bunu e, bilmediğimizi varsayıyoruz. Hemen dört eksi iki x eşittir eksi ikiyi verecek ifade diyoruz. Yani dört eksi iki x'i eksi iki yapan ifade. E, hemen bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Şu buraya ne olarak geçer? Eksi olarak geçer. E, o zaman ne olur? E, eksi iki x eşittir eksi altı. E, iki tarafı da eksiyle çarptığınız zaman artı olur. Yani x eşittir. X eşittir. Eksi bir ile çarparsanız iki tarafı ne olur? X de artı olur. Eksi birbirine artı yapar. E, altı bölü ikiden altı bölü ikiden x'imiz kaç çıkar? üç çıkar. Yani bunu bunu eksi iki yapan değer neymiş? X üçmüş. O zaman x gördüğümüz her yere üç koyacağız. Hemen şu işlemi şuraya alıyorum tekrar. Şu şekilde G dört eksi iki çarpı üç eşittir. X gördüğüm her yere yine üç koyuyorum. yedi çarpı üç eksi yedi çarpı üç artı beş artı beş. X gördüğüm her yere üç koydum. Ee, ne çıkar burası? G eksi iki. G eksi iki. Bakın bize sorulanı verdi değil mi? G eksi ikiyi ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. X yerine üç koyunca G eksi ikiyi buluyoruz. yedi kere üç yirmi bir. beş daha yirmi altı. Bu işlemin sonucu olur. yedi kere üç yirmi bir. beş daha yirmi altı bu işlemin sonucudur. G eksi ikiyi soruyordu bize. E, tekrar toparlamak, toparlayacak olursak e, G'nin içine F'i yazmamız önemli. Bakın G'nin içine fx'i yazdık. Fx ne yapmış? Verilmiş bize zaten.
G dört eksi iki x şeklinde verilmiş. O da eşittir yedi x artı beş. Buraya eksi iki yapan değer, eksi iki yapan değer üçtür. Yani x'e üç verdiğimiz zaman ne yapar? X'e üç verdiğimiz zaman burayı eksi iki yapar. X gördüğümüz her yere üç koyuyoruz. X gördüğümüz her yere dört, iki çarpı üç. X gördüğümüz her yere koyduğumuz zaman g eksi iki eşittir yirmi altı olarak bulunmuş olur. Devam ediyoruz. Yine aynı şekilde burada altını çizeceğimiz yer var mı? Var sanırım. Yani şuranın altını çizebiliriz isterseniz. Şuranın altını ne yapabiliriz? Çizebiliriz. F'in içine m eksi ikiyi koyacağız. Hemen f'in içine m eksi ikiyi koyuyoruz. Bakın fx verilmiş. Yani fx üç, m eksi ikiyi koyduğumuz zaman m eksi iki x yerine bir deneyimiz var. Artı beşimiz var. Aynı şekilde g'nin içine ne koyuyoruz? Evet, g'nin içine, yani bakın g'nin g fonksiyonun içine m eksi üçü koyacağız. G'miz şurada dört. X gördüğümüz her yere m eksi üç koyuyoruz. M eksi üç, kapatıyorum parantezi ve ne var? Eksi üç var. Bu işlemi yaptığımız zaman bize sonucu verecektir. üç kere m üç m üç kere eksi iki eksi altı artı beş eşittir dört kere m, kalemi değiştiriyorum. dört kere m dört m. Ee, yine şununla da çarpacağız. dört kere m dört m dört kere üç eksi on iki ve eksi üç. İşleme devam ediyorum. altı, bakın işaretler zıt olunca ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Büyüğün işaretini alıyor. Yani alttan beş çıkınca bir kalır. Büyüğün işareti eksidir. üç m eksi bir eşittir. Aynı şekilde e, bakın işaretler aynı. Bu sefer topluyorsunuz. Yine işaret değişmiyor. dört m eksi on beş. E, bu işlemi bakın bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Şu buraya ne olarak geçer? Eksi olarak geçer. Yani burada m kalır. dört m'den bir m çıkarsa, üç m çıkarsa ne kalır? M kalır. Şu bu tarafa gitti. Bu da ne yapar? Bu tarafa gelir. Eksi iken ne olarak geçer? Artı olarak geçer. M eşittir on dört. M eşittir on dört olarak bulunmuş olur. M eşittir M eşittir on dört olarak bulunmuş olur. Ee, bir sonraki sorumuz dört x artı iki ise e, f bileşke f'yi soruyor. Basit bir soru. Bakın hemen yazabilirsiniz. dört x dört x artı iki, e, şu tarafa da dört x artı iki yazabilirsiniz. E, ve şunu getirip yani şuraya fx demişiz. E, şurası da fx.
Fx'in içine neyi yazacağız? Fx'i yazacağız. Şu eşittir koyuyorum. E, şunu yuvarlak içine alıyorum. Bakın yuvarlak içine alıyorum. Getirip x gördüğüm yere yazıyorum. Yani fx'i fx'in içine yazıyorum. dört çarpı e, dört x artı iki. Şuradaki artı ikiyi de unutmuyoruz. E, dört kere dört on altı x. dört kere iki sekiz artı iki. O da eşittir on altı x artı on şeklinde bulunur. E, bakın biz bu yolu tercih etmiyorduk. Yani siz de daha az önceki sorularda gördünüz. F'i f'in içine yazmanız gerekiyor. on ikinci sınıf matematiğinde karşınızda e, bu tür kavramlar çok çıkacaktır. Yani f'i f'in içine yazmanız e, daha mantıklı bir şeydir. O yüzden hemen şu ikinci yol diyorum. İkinci yol. F'in içine neyi yazacağız? Fx'i yazacağız. Artık bu yazımı öğrenmiş oluyoruz. E, en dıştan başlıyoruz ve f'in içine f'i ne yapıyoruz? Yazmış oluyoruz. Hemen eşittir diyoruz. F fonksiyonumuz nedir? dört, e, dört x artı iki. Bunun içine neyi yazacağım? dört x yerine dört gör, x gördüğüm yere dört x artı ikiyi yazıyorum. Ve artı ikimiz var. Bunu da unutmuyoruz. dört kere dört on altı x. dört kere iki sekiz artı sekiz e, artı iki ne çıkar? on altı x artı on işlemimizin sonucu bulunmuş olur. Bir başka soru. E, Fx eşittir dört x artı p ise f dört eşittir otuz. E, yani burada p'yi soruyor bize. E, bir soruyu algılayalım. Sorular parça parça biliyorsunuz. F dört kaçmış arkadaşlar? otuz. O zaman e, bakın F hemen dördü yazalım. F dört eşittir otuzmuş. Yani burada x gördüğünüz her yere ne yazıyorsunuz? Hepsini yazacaksınız. O zaman buranın altını çizeyim. Şuranın altını çizeyim. E, F dört x gördüğüm her yere dört yazacağım. dört çarpı dört artı P. E, F dört eşittir. F dört eşittir. Ne çıktı? on altı artı P çıktı. E bakın F dört zaten belli. Bize kaç verilmiş? otuz. Hemen bunun yerine otuz yazıyorum. F dört yerine otuz yazıyorum. otuz eşittir on altı artı P. Toplamanın tersi nedir? Çıkarma. O zaman P ne olarak çıkar? P eşittir on dört bulunmuş olur. E, toplamanın tersi nedir? Çıkarmadır. Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa. Buraya eksi olarak geçer. P eşittir on dört bulunmuş olur. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.